Çim adamı mı yapıyorsun? Çim mi ekiyorsunuz kızım?
Evet.
Aa, çok güzel. Nasıl yapıyorsunuz?
Toprak döküyoruz suyun içine. Dökmemeye çalışıyorum. Elimle alayım ben.
Elinle al sen de Arya. Elinle al. Bak yere döküldü kızım. Elinle al. Onun için dışı, <laughs> içine girmesi lazım o toprağın Arya. Ana yapamadım. <laughs> Yap yap, toprak iyi gelir.
Aman toprak yumuşacık.
Evet.
Bu biraz farklı mı sanki?
Amacımız oluyor.
Evet. Dolduruyoruz.
Şu anda dolduruyoruz içine toprakla.
Evet. Sonra da tohumları üstüne koyuyoruz. Son şeyleri. Şu mu? Elleri biraz.
Yerden alıp koyabilirsiniz de. Dökülenleri elinizle alabilirsiniz.
Doğru.
Yani.
Tam da döküldü. Evet. Ekiyoruz.
Evet. Az mı oldu onun toprağı?
Merhaba.
Pauzaya basabiliriz.
Al.
Biraz daha ekleyiz.
Onları koyacağım.
Bekle dur.
Güzel açtı.
Bu nasıl işliyor?
Evet Arya. Ne diyordun?
Ben de bilmiyorum nasıl açılıyor bu.
Açamadınız mı?
Hayır.
Ver.
Aldım.
Yoktur. Sakın yapma. Ha, tamam.
Heh.
Dur. Benimkini de açayım. Ver onu da bana. Ver kızım dur. Hadi devam et.
Dök bakalım.
Ve ekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ay.
Eyvah, Arya yere mi düştü? Tohumlarını topla, tohumlarını Arya. Onlar tohumlar. Arya'nın tohumlar gitti.
Dur. Ben sana yardım edeyim.
Seninkiler içinde mi kızım?
Evet, hepsini döktüm.
İyi yaptın.
Tamam.
Şey. Kokusu da su. iki kaşık su diyordur. Ben kaşık getireyim bari.
Ya, azıcık su koyarız Bülent. Kaşığa gerek yok.
Adamlarımız hazır.
Çok güzel kokuyor.
Su koyacaksınız.
Evet arkadaşlar, şimdi iki kaşık su diyor burada.
Çok güzel. Şimdi çim adam, çim adamlarımız hazır ama şimdi içine su ekleyeceğiz.
Çek.
Bir, iki.
Evet.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar
Sen de koy bakalım.
Birazcık daha. Tamam.
Sanki benimki biraz az oldu.
E, paylaşın ikisini işte.
Arya'ya da ver.
Bunu da.
Seninki daha az. Bir şey yok.
Yeter yeter.
Her neyse.
Şimdi buzlayacaklar. Nasıl? Bay bay.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada böyleydi. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.